iki bin öncesine kademeli emeklilik netleşti. kırk dokuz ila elli elli bir ila elli iki yaşında olanlara müjde geldi. E Y T beş bin prim, üç bin altı yüz kısmi emeklilik, staj ve çıraklık. E Y T düzenlemesi sonrasında milyonlarca kişi emeklilik hakkı elde etti. Kapsam dışında kalan iki bin sonrası sigorta girişi olanlar yeni emeklilik sistemi için gelecek açıklamaları yakından takip ediyor. bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin sonrası için kademeli emeklili düzenlemesi gündeme gelirken, konu hakkında şartlar kısa sürede araştırılan konular arasında yerini alıyor. Emeklilik için gerçekleşmesi beklenen reform adımında kadınlar, Bağ-Kur prim eşitlemesi ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigortalılar için gelişmeler yaşanması bekleniyor. İşte, kademeli emeklilik için aranan şartlar. iki bin sonrası sigorta girişi olan milyonlarca vatandaş kademeli emeklilik için detayları merak ediyor. E Y T düzenlemesi sonrasında milyonlarca vatandaş emeklilik hakkı elde etti. Bu süreçte bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında sigorta girişi olanlar kapsam dışında kaldı. Yeni emeklilik reformu için atılacak adımlar merak ediliyor. İşte, kademeli emeklilik için aranan şartlar. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi ile bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe girişi olanlar emeklilik hakkı elde ederken, bir yıl, ay hatta gün farkıyla emeklilik hakkını kaçıranlar, on yedi yıl daha çalışmak zorunda oldukları için kademeli emeklilik beklentisine girdi. Bu sebeple E Y T yasası kapsamı dışında kalan ve emeklilik hakkını kıl payı kaçıran kişiler, gelecekteki açıklamaları gözlemleyerek kademeli emeklilik umuduyla bekliyorlar. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası işe girenler için kademeli emeklilik sistemiyle ilgili umutlar yükseliyor. iki bin ila iki bin sekiz yılları arasında ilk kez sigortalı olarak işe girenlere kademeli emeklilik hakkı tanıyan bir çalışma başlatıldığı gündeme gelmişti. Bu yeni reform çalışması, E Y T kapsamına girmeyen ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra sigortalı olanlar için de avantajlar içereceği konuşuluyor. Bu durumda daha erken sigortalı olan ve yedi bin gün prim ödeme şartını tamamlayanlar için bir kademeli emeklilik sistemi üzerinde çalışılıyor. Kademeli emeklilik beklentisi içerisinde olan iki binler işçileri, yeni düzenlemelerin kendilerine ne gibi avantajlar sağlayacağını ve emeklilik planlarını nasıl etkileyeceğini merakla bekliyorlar. Bu süreçte, hükümetin gelecekte yapacağı açıklamalar ve çalışmaların sonuçları büyük önem taşıyor. İlerleyen dönemde yapılacak düzenlemeler, E Y T dışında kalan ve emeklilik hakkını kıl payı kaçıran işçiler için umut ışığı olabilir. Ancak, kesin detayların ve uygulamanın nasıl olacağı şu an için belirsizliğini koruyor.